Ada nereye?
Her yeri çamur
Filiz Elçin hazır mısın? Oraya değil, buraya gel otur. Buraya gel otur.
Her yeri çamur ettim.
Gel otur. Hazır mısın? 1, 2, otur, kalkmak yok. Kalkmak yasak. 2, kalkmak yasak ama. 3.
Sen de sıra geç.
1, 2.
Yok yok yok. Yani her yerin ağzına.
Hadi. Hadi denize gidiyoruz.
Çamura girdi ya.
Evet.
Denize mi gidiyoruz?
Evet.
Hadi gidelim mi?
Gidelim hadi.
Filiz Elçin. Dayınla gir, dayınla. Dayınla git. Yavaş yavaş git dayının yanına hadi. Nasıl? Güzel mi? Oo, kalk kalk ayağa kalk. <laughs> Ada gitti. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. <laughs> Ada orada. Ada yüzmeye gitti. Kalk kalk. Kız kalksana. Arkadaşlar Ada. Aa, Filiz Elçin ağzına su girdi. Dalga geliyor. <laughs> Dalga geliyor. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Filiz Elçin düşüyor. Ada da orada yüzüyor dayısı gille. Değil mi? Ada orada dayısı gille yüzüyor. Filiz Elçin de burada yüzüyor. Paraşüte bakın. Paraşüte bakın. Bundan siz olsanız korkar mıydınız? Filiz Elçin paraşütten korkar mısın? Filiz Elçin.
Paraşütten korkar mısın Filiz Elçin? Seni paraşüte bindireyim mi?
Hayır.
Niye?
Hayır.
Neden? Adaya bakın, adaya. Bakın paraşüt arkadaşlar. Siz olsanız korkar mıydınız? Yorumlara yazın. Adanın keyfi yerinde. Denize mi girdin Ada? Güzel mi deniz? Beğendin mi? Kumlarla <laughs> oynayalım mı? Kumlarla oynayalım mı? Oyun oynayalım mı? Gel. Hadi gel. Kumlarla oyun oynayalım. Hadi gel. Hadi yürü. Saati yap. Hadi. Gel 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 gel. Aferin sana. Adaya. Hadi gel Ada. Aferin. Çok güzel. Dayın nerede Ada, dayın? Yok mu? Nereye gitmiş? Gel dayını bulalım. Hadi gel. Aa, koş kumla sen de oyna. Hadi koş. Sen de onunla kumla oyna hadi. Otur. Otur hadi. Ne oldu? Su geliyor. Su mu geliyor? Geldi. Geldi. Ada geliyor. Ada geliyor. Geldi. Ay. Bir. Hadi sen de gidecek misin yengeye? Koş hadi. Koş. Koş anneciğim. Koş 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 koş. Hadi. Aferin Adaya. Aferin Adaya. Denize giriyor Ada. Dalga geliyor, Adaya vuruyor. Ada. Denize mi giriyorsun sen? Ay çok güzel. Dalga geldi. Adaya vurdu. Ada yürüyor. Güzel mi? Beğendin mi? Güzel değil mi? Neden? Tuzlu mu? Tuzlu mu anneciğim? Havuz daha mı güzel? Sen havuzu mu beğendin?
Yenge yüzeceğim.
Aa, çok güzel. Ada bıcı bıcıya girdi. <laughs> Filiz Elçin. Filiz Elçin burada da dalabilir misin? <laughs> Dalamaz mısın? Adaya bakın. 1, 2, 3. Kaçın, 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 kaçın. Dalga geliyor. <laughs> Hadi gidiyoruz Ada, gel. Bak dayı kale yapıyormuş. Gel sen de yap. Kumdan kale. Çok güzel.
Bak.
Gördün mü?
Evet.
Çok güzel. Hadi otur. Hadi otur, kale yapalım. Gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Kaç. Kaç anneciğim, kaç. Sana su getireyim mi oradan? Su getireyim mi? İstiyor musun? Tamam hadi getireyim. Arkadaşlar adaya su getirelim hadi. Gidelim su getirelim adaya. Su alalım buradan. Ada su istiyor denizden.
Bu.
Gel.
Aha.
Gel. Gel anneciğim. Gel. Ay kaç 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 kaç. Gel. Adaya su getirdim. Çok güzel. Ada suyla oynayacak. Kumdan kale yapacak. Değil mi Ada? Sen oyun mu oynayacaksın? Çok güzel. Al bakalım. Al bir tane. Buna da su koymamı ister misin? Getireyim mi sana su? Tamam, su getiriyorum ben adaya. Hemen su koyalım. Adaya su katalım. Al bebeğim. Bak dayın kumdan kale yapmış, gördün mü? Sana kaplumbağa yapayım mı Ada? Bak sana kaplumbağa yapacağım şimdi. Bakın arkadaşlar, adaya kaplumbağa yapacağım şimdi, gördünüz mü? Adaya kaplumbağa yapacağım. Çok güzel. Ada bak. Ada. Bak anneciğim bak. Aa, kaplumbağamız bozuldu. Gördünüz mü? Kaplumbağamız bozuldu. Elimi yıkayabilir miyim şöyle? Hı. Ada suyla oynuyor. Filiz Elçin de dayısı Gilli orada yüzüyor. Çok eğleniyorlar arkadaşlar. Paraşüte bakın. Gördünüz mü? Ada birlikte oynayalım mı? Sen denizi sevdin mi anneciğim? Sen sevdin mi aşkım denizi? Dökelim mi? Yine mi doldurayım? Doldurayım mı? Aa, dur getireyim sana. Bekle. Arkadaşlar Ada yine su istiyor. Şöyle bir yıkayalım önce. Heh.
Adaya su getiriyorum. Çok güzel. Ay! <laughs> Çok güzel.